Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz psikolojik analiz. Hani bazı insanlar siz konuşurken arkadan fon müziği gibi sürekli aynı kelimeyi tekrar eder ya. Mesela aynen, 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 canım, canım gibi. Bu insanlar genelde bir şeyleri saklayan, içi başka dışı başka kişilerdir. Bazı insanlar da sürekli aynı şarkıyı dinler, aynı filmi izler ya. İşte bunlar da genelde belirsizlik toleransı düşük, endişesi, kaygısı yüksek, anksiyete eğilimli kişilerdir. Bazı insanlar da çok dengesiz, bir öyle bir böyledir ya. İşte çocukken bir sevilmiş bir sevilmemiş, bir övülmüş bir yerilmiş kişiler oluyorlar. Bazı insanlar da bir türlü evinde tadilatı bitiremez ya. Onların anne travması var demektir. Çünkü yuva demek anne demek. Ve bedenimiz her şeyi kaydettiğinden bunlar zamanla hastalığa dönüşüyor. Bastırılmış öfke bağırsak problemi, söylenemeyenler tiroid, hazmedilemeyenler mide sorunu oluyor maalesef.